Ne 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 ne. Burada değil soğuk su. Bir şey söyleyeceğim. Arda Güler Real Madrid'e gittiğine göre artık Ronaldo'cu muyuz?
Hayır.
Adam Madrid'e gitti. Şey diye açıklama yapmış. Madrid deyince akan sular duruyor demiş. Su? Su hayattır. Nereden ha? Dur bana da anlat, bana da anlat. Ne oldu?
Bakın gençler.
Ha.
Kız istemeye gerek yok, tamam mı?
Tamam.
Oturacaksınız.
Evet.
Kulaklığı takacaksınız.
Evet.
Telefona bakacaksınız. İki tane kız hemen yanınıza oturur. Önünüze oturur kardeşim. Siz rahat. Siz kendinize bakın.
<laughs> Tamam abi.
Senden öğreneceğim çok şey var.
Ben kendimi nasıl çekeceğim?
Oğlum şey modu alsana.
O yok bunda.
Nasıl yok?
Yok. Xiaomi.
Ön kamera yok mu?
Yani kamera var da video çekerken döndüremiyorum.
Peki abi sen sırayı ikiydin değil mi?
Oha.
Tuvaletteydim, bir gürültü duydum. Bakayım dedim ne olmuş diye. Bu nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Tamam yap şimdi. Art kim?
Arthur Morgan.
Şey mi, bu RDR'nin ana karakteri mi? Yap bakayım. Biraz daha yüksek sesi yap oğlum, duyulmuyor.
Niye ne yaptı? Ay böyle çünkü böyle konuşuyor adam.
Tamam dur, mikrofonu yaklaştırayım.
Şöyle konuşuyor. Hayatımda RDR oynamadım.
Böyle konuşuyor. Lan böyle konuşuyor. Açıyor falan.
<laughs> Bedran kulaklığın sesini açman lazım, belki sorun odur.
Oğlum harbi lan.
Abi RDR'yi iki kez bitirdim. Sen bana gelmiş burada Arthur Morgan.
Oğlum adam böyle konuşuyor. Tamam sen bakayım ne sen yapıyorsun? Açayım dur bekle açayım bekle.
Özlem manyak.
Yap bir daha yap, bir daha yap.
Dur açıp göstereceğim.
Bir daha yap.
Bir dakika açıp göstereceğim ben şimdi ona.
Hayır bir daha bir yap. Ya bir yap, kayda geçsin.
Ben ona kayıtları göstereceğim ona şimdi.
Tamam kayda geçsin, sen bir yap. Hey partner. Beyler şimdi. Bakın. Aa bu arada şey gördün mü? Emre Yücelen TRT'de jüri olacakmış. Var ya. Dın la. Bu si bemol. Si bemol. Neyse. Neyse. Güzel bir güneşli bir günde sizden tek bir şey istiyorum beyler. Hemen bir kelime söyle.
Ama bak veremezsin.
Geleceğim oğlum. Tablet face lan. Tablet face.
Açar mısın? Aç.
Tablet.
Kardeşim mi bu?
<laughs> Senin Ice Spice versiyonu. <laughs> Beycan bak bak.
Muhammed bunu mu göndermiş Muhammed?
Bak bak bak.
Tablet reis oğlum.
He.
Tablet reisi biliyor musun?
Abi diş fırçalamada video çekmeyi.
Bilmiyorum abi çekiyorum.
Arkadaşlar bilmiyor mu, yerde çıkabilir.
Bilmiyorum ki nereye bileyim.
Bak dişlerini fırçalayacak.
Beyaz Kurt'a gördüm o skandaldan sonra. Bir tane skandal mı ne olmuş?
Yok lan bu değil. Ya <laughs>
Hadi 20 şınav tekte. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Oğlum karşıya bak.
Bana bak oğlum, sırtı öyle yapılmaz lan. Sırtı öyle yapılmaz.
Nasıl yanlış yapıyorum? Ya oğlum sayılmıyor mu yani şimdi?
Yanlış yapıyorsun oğlum.
Olsun abi olsun.
Hadi hadi 9, 10 hadi. 11 12 13 14 15 16 <laughs> 17 18 19.
<laughs> Adam kafası yere çarpıyor. He?
Abi dönmeyin, dönmeyin.
Oğlum kaçma.
Oy!
Hakem saydırır.
Uy, sayarım ha. Abi şu videodaki yemeği yapayım dedim. Hayatımda ilk kez bir yemek yapmak için heveslendim. Yaptığıma bak. <laughs> Ya. Bir insan bu kadar mı beceriksiz olur?
Adam her şey vücudu var lan.
Of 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 of, komboya bak. Komboya bak. Komboya bak. Hey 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 hey, ayrıl ayrıl.
Lan. Oy.
Bediran, dövüş hakkındaki düşüncelerin neler?
Değişik. Adam zor rakip.
Zor, güçlü mü?
Yok be, orta.
Ha.
Yok be. Gel.
<laughs> Gel gel gel, senin de yorumun, senin de yorumunu alacağım.
Vurmadı onu, gel. Gel baştan abi.
Tamam, yorumunu alacağım ama.
Bu kez vuracağım abi.
Hayır.
Bu kez vuracağım.
Hayır ama yüz.
Bu ses nereden geliyor bilmiyorum. Son 3 yıldır falan her gün geliyor bu ses. Ve etrafta hiçbir inşaat yok.
Atalya.
Bir tane vuracağım sadece.
Vuramazsın.
Uy, yakalayamasın diyor. You cannot catch me diyor.
Yani vurabilir de.
O beni, o hakemim ben. Hayda.
Bedo sana vurma, ne yapsın?
Sağ ol abi. Lan ben Bedo değilim. Oy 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 oy.
Aa, yüz, aa.
<laughs> Hıs ne lan? Diş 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 diş.
İyileşti.
Arkadaşlar evet, kamuya hizmete başladık. Evet. Tek başına nasıl çektin?
Hayır tek.
Hayır hayır hayır. Yapma ya. <gasps> Wow. İşte ya abi, belediye çalışmıyor diyenler.
Abi belediye çalışıyor bak, biz bir kere daha düştü. Belediye bir daha geliyor abi.
Tekrar kaldırıyor. Tekrar kaldırıyor.
Abi belediye bir daha geliyor. Hatta bak ne yap?
Atilla, Atilla orada metal var. Orada metal var. Orada metal var.
Belediye çalışıyor.
Oo! <gasps> Tokat at. Okey yeter, 10 saniye oldu beyler. Yeter.
Tamam.
Bediran son yorumun ne?
Ortaya.
<laughs> Oradan
Orta mı?
Lan vurmadım sert.
Tamam orta işte.
Tamam, sen nasıl, ne düşünüyorsun fight hakkında?
Kolay mı diyeceğim?
Kolaydı baya.
Ha tamam.
O zaman gözlüğün. Buyur.
Dönüyorsun oğlum çok.
Ben döndüm gör.
Burada Bedri'm, bu da senin gözlüğün.
Kötüsün ya.
Oh!
Sen döndün, sen kötüsün.
He?
Düşmana söyle. İnanmıyorum.
Entrika yapma lan şerefsiz.
İnanmıyorum.
Dayak yersin.
İnanmıyorum. Peki orada gördünüz mü aynı şey böyle? Arkadaşlar inanamıyorum.
Dayak
Orada bir yerde sana böyle bir yaptı. Orada durduracaktım aslında ama son saniyeler diye çok girmedim.
Hatırlamıyorum.
<laughs> Bilincini kapatmışsın demek. Ben şu an nasıl gözüküyorum bu arada çok bilmiyorum.
Onu orada Ha tamam.
Özür dilerim.
İkimiz de birbirimize hani biraz.
Ha okey, normal yani. Bu gece de aynı ses. Hayır, düzelmiyor. Lütfen sus. Lütfen sus. Lütfen. Kamerayı alınca bir şey...